Merhaba Para Bilgi kanalı izleyicileri, hepinize selamlar, saygılar. Evet, Forbes dergisinin yıllık yapmış olduğu araştırmaya göre SASA'nın patronu Erdemoğlu Türkiye'nin en zengini arkadaşlar. Forbes iki bin yirmi üç milyarderler listesini yayınladı. Milyarderler listesinde bu yıl Türkiye'den de yirmi altı isim yer aldı. En zengin isim ise Erdemoğlu Holding Yönetim Kurulu Başkanı SASA'nın patronu İbrahim Erdemoğlu oldu. Evet, bu haberimizde bununla ilgili bilgi verirken lütfen yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Ve bize destek olmak istiyorsanız da kanalımıza abone olup bildirim zilini açabilirsiniz arkadaşlar. Türkiye'den yirmi altı isim listede. Milyarderler listesinde bu yıl Türkiye'den de yirmi altı isim yer aldı. Erdemoğlu Holding Yönetim Kurulu Başkanı İbrahim Erdemoğlu beş nokta üç milyar dolarlık servetiyle Türkiye'nin en zengin ismi olurken dünyanın dört yüz doksan yedinci en zengin insanı oldu. Türk milyarderlerin toplam serveti yaklaşık elli yedi nokta sekiz milyar olarak hesaplandı. Forbes'in iki bin yirmi birde yayımladığı milyarderler listesinde yer alanların sayısı iki bin yedi yüz elli beşe yükselerek rekor kırmış. Covid on dokuz salgınına rağmen milyarderlerin toplam serveti beş trilyon dolarlık artışla on üç nokta bir trilyon dolara ulaşmıştı. Evet, Covid'de de zaten zenginler paralarına para katmışlardı arkadaşlar. Burada da SASA'nın zaten Borsa İstanbul'un en büyük şirketi olduğunu, hacimsel olarak da en büyük şirketi olduğunu biliyoruz. Ee, bu piyasada bulunan hisse sayısı ve hisse fiyatına çarpımı bu şekilde ortaya çıkıyor arkadaşlar ve halka açıklık oranı ile birlikte. Ee, bu yüzden özellikle sasa yüz seksen lirayken durum nasıldı tahmin edebilirsiniz yani. Evet dostlar, lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Kanalımıza da abone olup bildirim zilini açarsanız bizi mutlu edersiniz. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler diliyorum. Hayırlı Ramazanlar.